Oğlum çekirdek çöpü var lan. Ayıptır ya. Şehriban anne.
Şehriban teyzeciğim iyi günler.
Şehriban anne nasılsın?
Siz ne yüzle geliyorsunuz benim kapıma? Ha? Benim evimi paçavraya çevirdiniz. Hala ben arkanızdan çöp topluyorum. Sizin o çıtladığınız çekirdekler var ya. Hem sonra ortaya çıkanları ne yapacağız? Sıraya girmiş görücüler, hırsız dayılar filan.
Ya Şehriban teyzeciğim onları sonra konuşuruz da biz bugün senin evini kirletmeye değil temizlemeye geldik.
Sizin yapacağınız temizlikten ne hayır gelir be?
Aa, öyle deme Şehriban anne. Biz çok iyi temizlik yapıyoruz biliyor musun? Dip temizliğine kadar yapıyoruz. Bak sana hijyen vaat ediyorum ya.
Şehriban teyze izin ver kendimizi affettirelim.
Hadi be, sen de bizim annemiz sayılırsın. Çorapla basma taşa. Ne yapayım, çıkarayım mı? Ne güzel temizledik ama değil mi Şehriban ana?
Artık gönlünü almışızdır değil mi Şehriban teyzeciğim?
Çok güzel almışızdır.
Vallahi bize ettiğiniz onca laflardan sonra bir de bu araya sıkıştırdığınız görücü var. Abi hiç sindiremiyorum ben Karlot. Çıkın gidin.
Aa, ama ne kadar güzel temizlik yaptık, ödeştik, kendimizi affettirdik.
Ben sizin nasıl insan olduğunuzu anladım Karlot. Ödeşsek ne olacak, ödeşmesek ne olacak? Dizi izliyorum ben, gidin.
Hep beraber üzüldük be Şehriban ana. Ne yapalım? Oldu o zaman, iyi günler Şehriban abla.
Ay şapşirikler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?